Herkese Türkiye'nin en doğusundan, Van'dan günaydın. Hepiniz uyandıysanız Artvin'e doğru otostop yolculuğumuz başlasın. Araba gelmek istemiyor otostopçu var diye. <laughs> Şimdi yolda Muhammed arkadaşımız bizi otostop çekerken aldı aracına, yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre kadar getirdi. Böyle Van Gölü manzarasında otostop çekmeye devam ediyoruz. Artvin'e bakalım ne zaman varacağız. Devam. Şey yazalım kartona. İşte Ağrı, Iğdır. Hepsi olur yani. İçinize hangisi gelirse. Ne vereyim abime? Şimdi Van Gölü kenarından yaklaşık bir on on beş kilometre daha ilerledik. E, Muradiye yol ayrımına kadar geldik. Böyle böyle üç güne Artvin'de oluruz herhalde. <laughs> Bakalım. Şimdi bir şekilde Patnos'a kadar geldik. Çorba arası verdik. Çorba molası. Çorbamızı içtikten sonra otostop çekmeye devam edeceğiz. Şimdi biz Erzurum'a geldik. Toplamda on tane araç değiştirdik Van'dan. Sabah onda çıktık yola. Saat şu anda sekiz. Erzurum'dayız. Ve Erzurum'a gelmişken ne yapılır? Tabii ki cağ kebabı yenir. Yegör diye bir yer varmış. Onu tavsiye ettiler. Biz şimdi oradayız. Cağ kebabının tadına bakacağız. Hadi bize afiyet olsun.
Ha. Efendim.
Çok lezzetli. Harika. Yeniden günaydın. Arkadaşlar biz uyandık ve otostop çekmeye devam ediyoruz. Erzurum'dan otostop çekmeye devam ediyoruz. Başladık. Yaklaşık bir saattir yoldayız. Yani yürüyoruz. Bir saat sonunda bir araç durdu. Şimdi onların arabasına bindik. İtfaiye amirliğinden geliyorlarmış. Evlerine gidiyorlarmış. Markete uğradılar. Şurada onları bekliyoruz. Anahtar kapının üstünde ama çalıştırmıyoruz. <laughs> Şimdi onlarla birlikte Tortum'a kadar gideceğiz. Tortum'dan sonrasında oraya vardığımızda bakacağız. Bakalım.
Arkadaşlar şu anda Tortum'u bir yedi sekiz kilometre daha geçtik. Artvin'e kaldı yüz elli kilometremiz yaklaşık olarak. E, İtfaiyede çalışan abi, Berat abi bizi buraya kadar getirdi. Teşekkür ederiz kendisine. Şimdi manzaranın güzelliğini göstermek istiyorum. Yani burada yolda kalınır, yani yolda kalabilirsiniz. Çok gerçekten iç açıcı. Doğanın içerisindeyiz. Dağlar, tepeler. Bu şekilde şimdi çevre yolundan otostop çekmeye devam ediyoruz. Umarım sınıra kadar böyle direkt giden bir araç buluruz diye düşünüyorum. Bakalım. Bizi izlemeye devam edin.
Tamam.
Buyurun, gerisi de sizde.
Ya niye zahmet ettiniz?
Şeyleri yiyin.
Niye zahmet ettiniz ya?
Simitleri de şey yapın. Hmm, yolda yersin. Bu tarafta yersin. Değişik şey olur. Sizin açısından.
Sokak lezzeti denemiş oluruz.
Evet. Bu buranın pidesi de güzel olur. Normal e- ekmek pidesi. Ee, şu anda pide bitmiş.
Hmm.
Yani değişik bir şey olur size.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Kesenize bereket.
Bu da e, bizim şey, sizi yüz fölüne bırakacağız ama ikramımız olsun.
Hayır, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tam üç tane araç değiştirdikten sonra sonunda Artvin'e kadar geldik. Şu anda Artvin'den hareket ediyoruz. Hopa'ya doğru yola çıkıyoruz. Yaklaşık kırk kilometre. Kaç kilometre? Yaklaşık kırk kilometre, kırk beş kilometre yolumuz var. Sonra sınır kapısına geçeceğiz. Dolmuşlar gidiyormuş oraya.
Artık yine şarkı söylemek istiyoruz.
Evet. Artvin'in kızı yandı. Artvin.
Yanlış tonda söylüyorsun.
Çıkamıyorum senin donun. Artvin'i göstermek istiyorum size biraz. Hatta dönüşte Artvin'i değil de Tortum Şelalesi'nin, Tortum Gölü'nün olduğu yerleri çok beğendik geçerken. Fırsatımız olursa, vaktimize kalırsa bir gün iki gün orada kamp yapıp vaktimizi değerlendirmek istiyoruz. Bakalım şimdi yolculuk devam ediyor. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat, iki buçukta falan sınır kapısında oluruz diye düşünüyoruz. Bakalım Gürcistan'a girebilecek miyiz? Sınırları bize bakın önünden Neredeler? Ve iki günün ardından sınır kapısına geldim. Sarp sınır kapısındayım. Şimdi Gürcistan'a doğru önce e, Türk polislerinin kontrolünden sonra Gürcü polislerin kontrolünden geçmeye çalışacağım. Bakalım bizden neler isteyecekler, hangi belgeleri, neleri, giriş şartları. Bakalım sınırdan geçerken başımıza neler gelecek, Batum'a nasıl ulaşacağız? E, bu bilgilendirmeleri işte sınırdan geçerken nasıl davranıyorlar, neler istiyorlar, bunların bilgilendirmesini size yapacağım. Şimdi çok kalabalık gördüğüm kadarıyla, o yüzden bana biraz müsaade edin. Şimdi Türkiye tarafı polis kontrolünden geçtik. Türk vatandaşı kimliğimizle. Bu şekilde bir giriş çıkış belgesi veriyor. Kimlikle girdiğiniz için bunu çıkana kadar yanınıza taşımanız gerekiyor. Bakalım Gürcistan'a girebilecek miyim? Merak ediyorum. Gürcistan tarafının kontrol noktasından da geçtik. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. O giriş çıkış belgesiyle isim soyisim kontrolü, fotoğraftakine benziyor musun? O kadar. Başka bir belge istemiyor. Aşı, P C R, ondan sonra farklı bir belge istemiyor. Bir de girişte şöyle Batum haritası var. Birkaç tane trekking noktalarının haritaları ve e, rotaları var. Bunları aldık. Araba çarpacak. <laughs> Araba çarpıyorduk. Trekking rotaları daha çok ilgimi çekti. Batum'da gezilecek yerler deyince aklıma tabii ki hani bir sürü şey geliyor ama e, trekking rotaları daha çok ilgimi çekti. O yüzden onları aldım. Bugün hostelde araştıracağım. Güzel bir rota varsa doğal ortamda tadını çıkartacağım Batum'un. Bakalım yolculuğumuza devam edelim. Şimdi Batum'a ulaşmaya çalışacağız. Şimdi gelir gelmez Batum'un sokaklarına keşfe çıktık. Kalacak bir yer arıyoruz. Böyle sokaklara turluyoruz. Ama tabii öncesinde bir banka arıyoruz. Çünkü biz burada hırsızlık olayı çok fazla olmasın, yaşanmasın diye yanımıza fazla nakit getirmedik. Bankamatikten nakit çekmeyi tercih ettik. Çünkü her türlü aradaki farkı zaten çıkartıyorlar. Yani sizin paranız Türk lirası getirseniz daha düşük bozuyorlar falan. Bankaya komisyon ödemeyi tercih ettik. Yanımıza fazla nakit taşımamak için. Bakalım şimdi bir banka arıyoruz ki karnımızı doyurabilelim. Batum'un sahilindeyiz. Gün batımını seyrediyoruz. Bir sürü insanla birlikte. Bakalım gece daha neler olacak. Bu arada kalacak yer henüz bulamadık. Denize girdik. Karadeniz. Şu anda istirahat ediyoruz. Bravo.
Oh.